Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında yıkılan ve hasar alan binlerce bina sigortayı yeniden gündeme getirdi. Depremlerin ardından ise sigortaya olan talep arttı. Serbest sigorta ise son yıllarda sektörün gündemindeki en önemli konulardan biri olmaya devam ediyor. Beşen Sigorta yetkilisi Samet Beşen Aksu Haber'e özel yaptığı açıklamada, yaşanan asrın felaketi sonrasında vatandaşlarda sigorta bilincinin oturduğunu söyleyerek serbest sigorta ile ilgili bilgiler verdi.
Geçtiğimiz 6 Şubat depreminden sonra konut yuvan branşı, otokaza branşı, sağlık branşı ve muhtelif branşlarda sigortanın önemini bir kez daha anlamış olduk. Sigorta, bireyin toplumun risklerinin gerçekleşmesi sonucu doğabilecek zararları gidermek amacıyla yapılan bir sözleşmedir. Günümüz birçok alanda farklı branşlarda sigortalar bulunmaktadır. Bunlar arasında en yaygın bilinen trafik kasko sigortaları, DASK yuvan sigortaları, işyeri endüstriyel sigortalar, nakliyat ve sağlık sigortalarıdır. Bugün trafik sigortaları maddi hasarlı kazalarda araç başı 200.000 TL, kaza başı 400.000 TL, sağlık sakatlanma ölüm giderlerinde kişi başı 1.8 milyon TL, kaza başı 18 milyon TL tazminat ödemektedir. Bu durum şu an sektörde bulunan sigorta şirketlerinin trafik sigortasına zarar etmelerine sebep olmaktadır. Trafik sigortalarında geçmişte var olan serbest tarifeye geçilmesi zaman zaman gündeme gelmektedir. Serbest tarifeye geçilmesi durumunda trafik sigorta fiyatları sigorta şirketlerince belirlenir. Bu durumun gerçekleşmesinden dolayı sektörün biraz daha rahatlayabileceğini öngörüyoruz. Araç ve parça fiyatlarındaki artışlardan dolayı maddi hasarlı kazalarda ciddi şekilde tazminatlar doğabilmekte. Sigortalılar varsa kaskolarına, eğer kaskoları yoksa trafik sigortalarına ek satın alabilecekleri İMM teminatı dediğimiz ihtiyari mali mesuliyet teminatını satın alıp az önce belirtmiş olduğum trafik sigortalarının ödediği limitleri artırabilir, mağduriyetlerini minimuma indirebilirler. Hatırlatmakta fayda görüyorum. Malumunuz ülkemiz ciddi derecede deprem riski içermekte. Bugün hiç olmaz dediğimiz bölgelerde bile zaman zaman depremle karşılaşabilmekteyiz. DASK'ın bugün sigortalarına metrekare esas maliyeti betonarme yapılar için 6000 TL, diğer yapılar için 4000 TL olarak hesaplanmaktadır. Sigortalılar evlerinin brüt metrekareleri üzerinden DASK'larının toplam sigorta bedellerini hesaplayabilir, o şekilde işlem yapabilirler. DASK'a tabi olan hasarsız ve az hasarlı konutların ve işyerlerinin tamamı DASK ve konut poliçeleri büyük önem arz etmektedir. Bu bağlamda tüm vatandaşlarımızın sigortanın bir önemini bilincinde olup diğer değerlerini yetkili acentelerce ve sağlam sigorta şirketlerince güvence altına almalarını tavsiye ediyoruz.